Arka Boyut'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin büyük problemlerinden biri olan depremi konuşacağız. Gelişmelere geçmeden önce videolardan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugüne kadar Türkiye depremlerden çok fazla zarar gören bir ülke oldu. Bazen başbakana kıyamadılar, uykusundan uyandıramadılar. Bazen de uyumuyordu ama ekonominin kötü olmasından dolayı müdahale edemiyordu. Neyse ki o günler geride kaldı artık. İçişleri Bakanlığı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Türk Kızılayı, AFAD ve birçok sivil toplum kuruluşları anında müdahale ediyor. Depremlerde can kaybını önlemek için oturduğumuz binanın risk tespitini yapmayı ihmal etmeyelim. Kısa bir zaman diliminde meydana gelen sarsıntıların ortaya çıkardığı tahribatın büyüklüğü depremlere alınacak tedbirlerin önemini arttırmaktadır. Türkiye'de son yüz yılda şiddeti dört nokta dokuzun üzerinde yüz yirmi sekiz deprem yaşandı. Depremlerde toplam seksen üç bin sekiz yüz on sekiz kişi yaşamını yitirdi. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzincan'da yaşanan depremde otuz iki bin dokuz yüz altmış iki kişi yaşamını yitirdi. bin dokuz yüz doksan dokuzda Kocaeli'nde yaşanan depremde ölü sayısı on yedi bin yüz yirmi yedi kişiye ulaştı. Kocaeli depreminde kırk üç bin dokuz yüz elli üç kişi yaralandı. Topraklarının tamamına yakını fay hatları üzerinde yer alan Türkiye'de geçtiğimiz yıl otuz üç bin sekiz yüz yirmi dört yer sarsıntısı kaydedildi. iki bin yirmide gerçekleşen büyüklüğü dört ve üzerinde olan deprem sayısı da üç yüz yirmi iki. Dünyada her yıl yaklaşık beş yüz bin deprem meydana geliyor. Bu depremlerden sadece beşte biri hissediliyor. Yaklaşık yüzü hasara neden oluyor. Türkiye'de ise AFAD verilerine göre iki bin yirmide otuz üç bin sekiz yüz yirmi dört yer sarsıntısı kaydedildi. Bir yıl önceki verilerle kıyaslandığında deprem sayısında yüzde kırk dörtlük artış gözlendi. Türkiye'de gerçekleşen büyüklüğü dört ve üzerinde olan deprem sayısı da üç yüz yirmi iki. Türkiye'nin bulunduğu coğrafya bin beş yüzlü yıllardan itibaren farklı zamanlarda yedi ve üstü büyüklüğünde yirmi üç depremle sarsıldı. Sismik açıdan oldukça aktif bir ülke olan Türkiye, Avrasya, Arap, Afrika levhası arasında yer alıyor. Türkiye, sınırları içerisinde Kuzey Anadolu Fay Hattı, Doğu Anadolu Fay Hattı ve Batı Anadolu Fay Hattı ile deprem kuşağında bulunuyor. Bu kapsamda Türkiye'de on Eylül bin beş yüz dokuzda yedi nokta iki büyüklüğünde Büyük İstanbul Depremi, yirmi üç Şubat bin altı yüz elli üçte yedi nokta beş büyüklüğünde Doğu İzmir Depremi, on yedi Ağustos bin altı yüz altmış sekizde sekiz büyüklüğünde Anadolu depremi, on Temmuz bin altı yüz seksen sekizde yedi büyüklüğünde İzmir depremi, üç Nisan bin sekiz yüz seksen birde yedi nokta üç büyüklüğünde Sakız Adası depremi ve on Temmuz bin sekiz yüz doksan dörtte yedi büyüklüğünde İstanbul depremi oldu. bin dokuz yüz ila bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında ise dokuz Ağustos bin dokuz yüz on ikide yedi nokta üç büyüklüğünde Mürefte depremi, on sekiz Kasım bin dokuz yüz on dokuzda yedi büyüklüğünde Ayvalık depremi ve yedi Mayıs bin dokuz yüz otuzda yedi nokta altı büyüklüğünde Hakkari depremi meydana geldi. Deprem büyüklükleri ve etkileri şöyledir. bir ila üç arası hemen hemen hiç hissedilmez. üç ila üç nokta dokuz arası özellikle üst katlardaki bazı insanlar tarafından hissedilir. Duran araçlar hafifçe sallanır, sarsıntı büyükçe bir kamyonun geçişi sırasındaki sarsıntıyı andırır. Başlama ve bitişi insanlar tarafından hissedilebilir. dört ila dört nokta dokuz arası gündüz vakti binalarda bulunan hemen herkes tarafından hissedilir, dışarıda bulunan çok azı sarsıntıyı hisseder. Duran araçlar görünür bir şekilde sallanır, hemen hemen herkes tarafından hissedilir ve gece vakti çoğu insanı uykusundan uyandırır. beş ila beş nokta dokuz arası herkes tarafından hissedilir ve korku verir. Bazı ağır mobilyalar hareket eder, genel olarak hafif hasarla sonuçlanır. Kötü malzeme kullanılmış ya da kötü dizayn edilmiş binalarda önemli ölçüde hasara neden olur. altı ila altı nokta dokuz arası. Özel olarak dizayn edilmiş binalarda hafif hasar, normal yapılarda orta hasar, zayıf binalarda ise oldukça büyük hasara yol açar. Normal binalarda büyük hasar oluşur ve yer yer yıkılmalar gözlenir. Binalar temellerinden kayarlar. yedi veya daha büyük sarsıntılarda iyi inşa edilmiş ahşap yapılardan bazıları yıkılırken taş ve kafes yapıların büyük bir çoğunluğu temelleriyle birlikte yıkılır. Birkaç yapı dışında tüm binalar ve köprüler yıkılır. Depremin zararlarını en aza indirmek için depremi önceden haber verebilen yöntemler geliştirilmeli ki Japonya bu konuda oldukça önemli ilerlemeler kaydetmiştir. Binaların yapı malzemesi ve yapı tekniği depreme dayanıklı olmalı, halk deprem konusunda eğitilmeli, deprem sonrası için sivil kurtarma ekipleriyle araç ve gereçler her an hazır tutulmalı. Hastane ve tıbbi ekipler depreme göre teşkilatlandırılmalıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolardan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Videoyu beğenerek de daha çok kişiye ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.